Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu falımızda Oğlak Burcu için niyetlendim. Burcunuz veya da yükselen burcunuz Oğlaksa bu falı izleyebilirsiniz. Oğlak Burcu'nu Mart ayında neler bekliyor diyerek niyetlendiğim bir kahve falı yorumlayacağım arkadaşlar sizler için. Bu arada ilk kez karşılaşıyorsanız kanalımda burçlara özel ve izleyene özel kahve ve tarot falı yorumluyorum. Sizler de videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca videomu beğenirseniz videonun sonunda beğeni ve yorumlarınızda da desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bu arada Mart ayı için tarot falı da bakmıştım. Oğlak Burcu'nun videosunu bitiş ekranında paylaşıyor olacağım. İzlemediyseniz eğer onu da izlemeyi unutmayın. Her ay yapıyorum arkadaşlar bütün burçları astrolojik sıralamayla. Bu hatırlatmalarımı da yaparak şöyle hemen fincanınızı açıyoruz. Evet. Şöyle sizler de görün fincanınızı. Evet arkadaşlar, bakışlarınızda bir yorgunluk görüyorum. Yani gözleriniz bir yorgun gibi, bakmak istemiyorsunuz. Şimdi bunun aslında iki anlamı var. Birincisi gerçek anlamıyla bir gözlerinizle ilgili bir problem olabilir. Hani gözlerin sulanması, gözlerin bilmiyorum, çok da göz problemleriyle ilgili bilgi sahibi değilim ama hani göz yorgunluğu gibi, yani buna benzer gözle ilgili problemleriniz olabilir. Bir diğer anlamı ise arkadaşlar bazı şeyleri artık görmek bile istememek diyeyim. Yani bıkkınlık, bir şeylerden bıkmışsınız sanki. Görmek, bilmek istemiyorum. Herkesin ne hali varsa görsün ya da bir şeyleri görmezden gelmek gibi. Bir de soyut anlamı var arkadaşlar. Gerçek anlamıyla gözünüzle ilgili problemler yaşamıyorsanız ciddi anlamda bir şeyleri bilmekten yorulduğunuz için görmezden gelmek gibi bir takım tavırlarınız olacak. Kısaca bunu gösteriyor bize. Evet, bir de oğlaklar sizin bedeninizle ilgili kafaya taktığınız bir şey olduğunu görüyorum ben Mart ayında. Vücudunuzun bir yerini beğenmemek. Genel anlamıyla aslında şu olabilir. İşte ben çok kilo aldım, kilo vermem lazım. Ya da işte çok zayıfım, biraz kilo almam lazım. İşte vücudumun şu kısmını beğenmiyorum. Yani bir şekilde sanki sizi sporla bağlantılı olacak bir şeyler yapmaya itmek. Belki gerçekten fit bir vücudunuz var. Fakat ben işte şu bölgenin birazcık daha kaslı durmasını istiyorum. Bakın böyle de olabilir. Çünkü vücudunuzu inceliyorsunuz. Bir şeylerden memnun değilsiniz. Buna yönelik belki adımlarınız olabilir. Spor veya da diyet gibi bir şeyler yapmak diyebiliriz. Şöyle diyeyim, bakın Mart ayı sizin için birazcık sınav zamanı diyebiliriz arkadaşlar. Neye direniyorsanız eğer sizi içine çekmek için elinden geleni yapıyor gibi, özellikle Mart ayında büyük konuşmamaya ekstra bir özen göstermelisiniz arkadaşlar. Çünkü siz direndikçe sanki o durumları, o kişileri çekiyorsunuz. Ya şu kişi beni aramasın diyorsunuz, o kişi sizi arıyor. Şu kişi gelmese diyorsunuz, geliyor gibi. O yüzden diyor ki birazcık O duyguları uç noktada yaşamayı bırakmanız daha hayrınıza olacak. Hani bir şeylere nefret etmek ya da hiç sevmemek, direnmek, asla istemiyorum. Bakın bunları yaptığınız zaman sanki daha hızlı geliyor gibi. Özellikle Mart ayında bunu daha çok hissedebilirsiniz. O yüzden diyor biraz daha dikkatli olmak, o enerjiyi iyi ayarlamak, iyi dengelemek sizin için daha iyi olacak gibi görünüyor. Evet, bir yolunuz açılmış. Ertelenmiş bir yolculuk muydu arkadaşlar bu? Yani daha önceden de bir planlanmış, belki düşünülmüş, konuşulmuş ama olmamış bir yol Mart ayında kısmet olabilir arkadaşlar. Gidebilirsiniz bir yerlere. Bunu gösteriyor. Bir de şöyle söyleyeyim, ağzınızın içine bakılıyor sanki. Birisi birazcık fazla üstünüze düşebilir bu aralar. Yani emrinize amade. Bunu özellikle aşk konusunda yaşıyor olmanız daha yüksek bir ihtimal tabii ki ama tabii ki farklı aileden birisi gibi böyle yakınlığı olan birisinin de öyle üstünüze düşmesi olabilir. Böyle bir duruma işaret ediyor. Bir taşınma, bir ziyaret veya seyahat diyebiliriz arkadaşlar. Mart ayı bitmeden böyle bir şey var. Zaten bir yolculuktan bahsetmiştim ama bunun haricinde bir yer değişikliği gibi başka bir durum da olabilir. Hani bilmiyorum, bir taşınmak mevzusu mu var, iş değişikliği gibi bir şey mi var? Sanki bir yer değişikliği de gündeme gelecek gibi görünüyor burada. Ve şöyle diyeyim, mevcut elinizdekilere ek olarak size sunulan bir teklif kafanızı karıştırabilir arkadaşlar. Yani sizin bir işiniz varken yeni bir iş fırsatı sizi düşündürebilir mesela. Ne yapsam acaba? Çünkü burada anladığım kadarıyla elinizde bir şey var fakat bir şey daha, hani bunu istemez misin, bu olsa mı gibi bir şey olunca siz bir düşüneceksiniz gibi arkadaşlar ve tercih yapmak durumunda da kalabilirsiniz. Fakat böyle çok da acelesi olan bir şey gibi görünmüyor bu arada. Hani şu an sunuldu, ben bunu acil cevaplamalıyım gibi bir şey değil. Hani böyle bir süresi var sanki. O yüzden kafanızı toplayıp daha doğru olan kararı verebileceğinize inanıyorum. Bundan bahsediyor. Evet. Uzak yerlerden gelecek birilerini mi bekliyorsunuz? Veya birilerinin bir yerlerden dönüşü, hani işte şehir dışında iş için gitmiştir, onun dönüşü, uzaktan bir akraba beklenişi gibi bilmiyorum ama birilerinin uzaklardan bir gelişi var arkadaşlar Mart ayında. Buna işaret etmiş. Ve yavaş yavaş bir değişim sürecine giriyorsunuz oğlaklar. Yani burada kendinizde ciddi anlamda bakın şunu söyleyeyim. Oğlak Burcu öyle pat diye değişebilen bir burç değildir. Yani düşünceleri, tavırları, hal ve hareketleri biraz zaman ister. Hani çünkü daha çok düşüncelerinizin arkasındasınızdır. Çok değişken bir burç değildir Oğlak. Fakat burada bir değişim aşamasına girdiğinize göre artık bir şeylerin değişiminin gerekli olduğu kanısındasınız ki bu artık böyle olmalı diyerek böyle bir yavaş yavaş ama pozitif anlamda bir değişim. Çünkü bu farkındalıkla geliyor. Bu bana iyi hissettirmiyor. Demek ki bunu değiştirmeliyim gibi bir durum kısaca Bunu gösteriyor. Arkadaşlar birilerine alındınız, kırıldınız mı? Yavaş yavaş böyle bir mesafe koyarak tepki vermek diyebilirim. Hani küsmek, alınmak, trip atmak değil bu. Ama böyle öyle bir mesafe koyuyorsunuz ki hani hiç çaktırmadan, hiç öyle bağırıp çağırmak, işte kırıldım, gücendim demek yok. Fakat yaptıklarınızla o mesajı öyle bir vereceksiniz ki anlayacaklar. Arkadaşlar yani yüzüne direkt söyleseniz belki çeşitli bahanelerle inkar edip ya ne yaptım ki sanki falan diyeceklerdi ama bu tepkinizi gösterince daha net bir şekilde anlaşılacak ve anında bir pişmanlık duyulacak. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Bunu ilişkinizde de yaşıyor olabilirsiniz veya arkadaşlık, dostluk gibi çevrenizdeki herhangi biri de olabilir. Ama böyle bir durumdan söz ediyor. Bir de üstünüzde bir durağanlık var gibi sanki. Yapmak istediklerinizi türlü türlü bahanelerle erteliyorsunuz arkadaşlar. Bir türlü uygun koşullar sağlanamıyormuş gibi geliyor. Aslında üstünüzde enerji yok. İstiyorum fakat harekete geçecek şeyim yok, enerjim yok. Yani bilmiyorum olmalı mı olmamalı mı gibi arkadaşlar. Ama bu durum sanki bir süredir devam ediyor. Yani belki zaten Şubat ayında, belki Ocak ayında başlamanız gereken şeylerde hala erteliyorsunuz gibi. Neyse bunlar bir daha düşünün ama hızlıca harekete geçmek lehinize olur diyeyim arkadaşlar. Bunu söylüyor. Her yerde A harfi çıkmış. Çok fazla A harfi var arkadaşlar. Adında ya da soyadında A harfi olan ama özellikle isminin baş harfi olabilir. Çünkü büyük harfle A yazıyor. İsminin veya soy isminin baş harfi A olabilir. Böyle bir kişiden sizi heyecanlandıracak bir haber geleceğini gösteriyor arkadaşlar. Özellikle Mart ortası gibi böyle bir haber alabilirsiniz. Çünkü bu sizi heyecanlandıracak olan kişi de olabilir. Hani hayatınızdaki kişi veya aşk konusunda bir beklentiniz varsa daha özel anlamda bir durumda olabilir. Fakat bunu gösteriyor diyeyim. Ve şöyle bir de tabağınıza geçiyoruz. Bakalım tabağınız bize neler söyleyecek. Evet. Genel olarak birilerine bir şeyleri anlatmayı değil de onların bunu kendiliğinden anlamasını istiyorsunuz arkadaşlar. Fakat burada anladıkları halde anlamazlıktan geldiklerini fark ediyorsunuz gibi. Bu da daha çok sinirinizi bozuyor gibi. Yani bu tavrımdan anlamalıydı dediğiniz. Ama onlar da sanki görmezden geldiğim zaman ya da hani bu olay yokmuş gibi yaparsam hani kendiliğinden kapanır mı zannediyorlar. Biriyle bu yüzden hani bir çatışma yaşıyorsunuz gibi sanki daha çok. Hani o da hani bir şey yokmuş gibi davranırsam düzelir gibi görüyor sanki. Bu tarz bir durumdan doğan bir anlaşamama durumu olabilir. Arkadaşlar bir nasıl desem, bakın şunu görüyor musunuz? Bir koza gibi bakın sarılmışsınız kozanın içine. Tekrar kabuğunuza çekileceğiniz bir olay var. Aslında bu nasıl bir şey biliyor musunuz? Hani şey gibi düşünün, bir yazarı düşünün.
Yani o kitabı yazabilmek için biraz kendiyle baş başa kalması, birazcık o sosyalliğinden kopması, kendi kendiyle kalması gerekiyor ki oraya bir yaratıcı bir eser, bir sanat ortaya çıkarabilsin. İşte burada bundan bahsediyoruz. Sanki bir şeyleri ortaya çıkarabilmek için o güç toplama, kozaya çekilme, yani kelebek olmadan önce o tırtıl haliyle birazcık kendi kendine kalıp sonra kozasına çekilip sonra oradan kelebek olarak çıkmak. Arkadaşlar aynen bunu yaşayacaksınız. Siz kabuğunuzu kıracaksınız. Fakat o kabuğu kırmadan önce diyor bir müddet geri çekilme, durgunluk, yani o sessizlik, yani zamana ihtiyacınız var. Aslında yapacağınız büyük planlarınız var. Fakat bunun için diyor öncelikle bir başkalarının seslerini de özellikle susturmanız gerekiyor. Onu da söyleyeyim. Çünkü oğlaklar siz biraz fazla takıyorsunuz. En ufak bir eleştiride çok kolay demoralizasyon, ne diyorlardı? Ay kelime gelmedi aklıma. Moraliniz bozulabiliyor. Yani demoralize olabiliyorsunuz. Sanırım buydu arkadaşlar kelimenin normal hali. Yani aklıma gelmedi bir anda. Ve aynen bunlardan bahsediyor. Bunu diyor artık üstünüzden atmanız şart arkadaşlar. Başkalarının sesine kesinlikle kulağınızı tıkamalısınız. Çünkü çok büyük bir potansiyeliniz var. Fakat diyor sanki hep çevreden dolayı bir ilerleyememişsiniz oğlaklar. Yani ilerleyememişsinizden kastım şu. İlerlemiş olabilirsiniz. Ama birinci olabilecekken ikinci olmak. Anlatabiliyor muyum? Yani sizin potansiyeliniz birinci olmakta ama ikinci olabildiniz. Neden? Çünkü çok fazla çevrenizde sizi tutan şartlar, koşullar, kişiler vardı gibi. Daha iyisini yapabilecekken neden daha azıyla yetinebilirsiniz? Yoksa şu an bulunduğunuz yer kötü anlamında söylemiyorum ben bunu. Ve karşınızda çok konuşan birisi var ama siz öylece bakıyorsunuz. Yani ne dediğin umurumda değil. Yani bunu kafama takmayacağım, ciddiye almayacağım der gibi bakıyorsunuz sanki karşınızdakine. Tam olarak böyle bir şey. Birisi sizin karşınızda epeyce konuşuyor. Bilmiyorum, belki de sürekli konuşan birisi mi var? Aynı evde yaşadığınız olabilir. Belki ilişkinizdeki kişi çok fazla her şeyi eleştiriyor ya da laf, yorum katıyor olabilir. Bundan dolayı da sanki çünkü alışmışsınız buna. Yine o yorum yapar, ben umursamayacağım dediğiniz bir şey. Ve bir yedili vadeden bahsetmiş arkadaşlar. Bir sıkıntının üstünüzden kalkması için gerekli olan süre olarak belirtilmiş. 7, 17, 27. Özellikle ayın 27'sinde tamamen kurtulmuş olma ihtimaliniz daha yüksek, onu söyleyeyim. Çünkü birazcık daha sanki ay sonuna doğru olacak bir durum gibi. Ama üstünüzden bir sıkıntının etkisi tamamen kalkacak, onu da söyleyeyim. Kafanızı bulandıran bir şey var çünkü sürekli onu düşünüyorum dediğiniz, bilmiyorum paranız mı yok onu mu düşünüyorsunuz, sevdiğinizden mi ayrısınız onu düşünüyorsunuz ama böyle bir durum.
Maddi olarak geçici bir düşüş yaşamışsınız veya yaşıyorsunuz arkadaşlar. Fakat şöyle düşünebilirsiniz, hani bu bir yatırım gibi, yani yatırımın geçici olarak değer kaybetmesi. Yani misal veriyorum, altın aldınız, onun altının değeri düştü. Ay altınım vardı bak ben şu an bu kadar zarardayım. Ama siz onu zaten bu ay bozdurmayacaksanız birkaç ay daha beklerseniz değeri tekrar artacak. Anlatabiliyor muyum? Yani bunun gibi geçici bir şey. Bunu örnek olarak verdim tabii ki ama bunun gibi diyor, maddi konularda geçici bir düşüş yaşamışsınız. Bunu bu kadar kafanıza takmaya değmez. Çünkü o parayı tekrardan var edebileceğinizi gösteriyor. Her ne şekilde yaşıyorsanız bunu. Mart ayının ilk iki haftasında gelmesini beklediğiniz bir haber biraz gecikebilir arkadaşlar. Yani siz bekliyor musunuz şu an birisi şu haber getirecek, şunu söyleyecek dediğiniz birinci, ikinci haftası bekliyorsanız, yani şu an şöyle diyeyim, Mart ayının ilk haftası bekliyorsanız ikinci, üçüncü haftası gelmesi gibi, ikinci haftasında bekliyorsanız üçüncü, dördüncü haftası gibi, sanki böyle bir ertelenerek gelecek gibi, fakat gelecek, onu da söyleyeyim. Hani gelmiyor değil ama gecikmeli olarak geliyor. Bunu söylüyor burada. Evet, oğlaklar birazcık şikayet enerjisinde olabilirsiniz Mart ayında. Çünkü Mart ayında sizin biraz fazla nasıl desem sizden nemalanıldığını düşünmeniz söz konusu olabilir. Yani herkes benden borç istedi. Herkes bu ay herkese ben para dağıttım. Bu ay herkese ben şunu verdim. Bu ay herkese hediye aldım. Ben de bir şey kalmadı. Sanki bir vesileyle hep sizden bir şeyler çıkıyor gibi. Hani bundan dolayı da belki bu tarz bir şeylik hissetme. Maddiyatı örnek olarak verdim ama bir yerlerde hep verici taraf olmak ve bundan dolayı canınızın sıkılması. Hani artık biraz da ben almak istiyorum gibi bir durum söz konusu olabilir diyeceğim arkadaşlar. Evet, birisi size elini açmış, Allah senden razı olsun der gibi. Şunu söyleyeyim arkadaşlar, birilerine çok ciddi anlamda bir katkınız, faydanız olmuş. Yani sizin sayenizde bir şeyleri yapabilmiş ve bunun teşekkürü olarak size bolca dua ediyor arkadaşlar. Ve bunun gerçekten tabii ki dua etmek daha soyut bir kavram ve soyut bir teşekkürdür ama burada somut bir göstergesi olarak da size bir şeyler sunulacağını görüyorum. Yani birine kime destek olduysanız o da size destek olacak gibi bir iyiliğin karşılığı gelecek kısaca. Son olarak bunu da söyleyerek bugün de Oğlak Burcu'nun niyetine baktığımız falımızı burada sonlandırıyoruz. Teşekkür ediyorum arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için. Beğendiyseniz lütfen beğeni ve yorumlarınızla desteklemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.